Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ENS TYT Biyoloji Soru Bankası çözümüne devam ediyoruz. Konumuz hücre. Sitoplazma ve organeller testimize geldik arkadaşlar. Destek testi 1'deyiz. Birinci sorumuzla başlayacak olursak ribozom faaliyeti artan bir hücrede diyor. Arkadaşlar ribozom protein sentezi yapan organelimiz idi. Zarsız bir organel idi. Bütün canlı hücrelerde ortak olarak bulunan tek organel idi. Çünkü bütün canlıların proteine yani enzime, enzimler protein yapılı olduğu için ihtiyacı vardır. Onun için ribozomsuz bir hayat söz konusu olamaz. Ribozom faaliyeti artıyorsa protein sentezi artıyor demektir arkadaşlar. Protein sentezi olan bir yerde dehidrasyon ile mutlaka su açığa çıkar. Çünkü aminoasitler bakın arasında arkadaşlar bağlar kurulur. Aminoasitler arasında şu gördüğünüz bağların adı peptit bağları kurularak her bağ oluşumunda su açığa çıkartılır. Onun için biz bu reaksiyonlara ne diyorduk? Dehidrasyon diyorduk. O zaman serbest aminoasit miktarı azalır mı? Evet. Bakın bunlar birbirine yapışacakları için arkadaşlar protein oluşumunda bunların miktarı azalır. Peptit bağı sayısı ne oldu arkadaşlar? Artış gösterdi. Peki ozmotik basınç ne yapar? Emme kuvvetiyle doğru orantılı olan ozmotik basınç ortama su ilave edileceği için, çıkacağı için ortamda eğer su artıyorsa bir ortamda arkadaşlar yoğunluk azalır. Yoğunluğun azalmasına bağlı olarak da ozmotik basınç da emme kuvveti de azalır, artmaz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 Ceyhan olarak bulunmuş olur. Evet, ikinci sorumuza bakacak olursak. Verilen organelin şekli arkadaşlar Golgi aygıtıdır. Bize Golgi ile ilgili soru sorulmuş. Karaciğer hücrelerinde bulunan granülsüz endoplazmik retikulumla ilgiliymiş. Özür. Bakın şu ER oluyor. Buradan kopan şu parçalar ise arkadaşlar Golgi aygıtı olabilir. Granülsüz dediği için üzerinde ribozom var mı? Yok arkadaşlar. Üzerinde ribozom olmayanlar ne yaparlar? Karbonhidrat ve yağ sentezini gerçekleştirirler. Granüllü olanlar ne yapıyorlar? Üzerinde ribozomlar bulundukları için protein sentezini gerçekleştirmiş oluyorlar. Dolayısıyla bize granülsüz ER ile ilgili hangisini gerçekleştirirler diye sormuş. Glikozun fazlasını glikojen şeklinde yani karbonhidrata bakın dönüştürürler mi? Evet. İlaçların zehir etkisini azaltabilirler mi bunlar? Evet, granülsüz ER arkadaşlar zehir etkisini ortadan kaldırmak için çalışan bir organeldir aynı zamanda. Karaciğerde fazla miktarda bulunur. Hücre dışına gönderilecek olan enzimleri sentezler diyor arkadaşlar.
Enzimler protein yapılıdır. Dolayısıyla yağ ve şeker sentezi yaptığı için granülsüz ER, granüllü ER enzimlerin sentezinde ne yapar? Görev yapar ancak. Bundan dolayı cevabımız 1 ve 2 denizli olarak bulunmuş olur. Üçüncü sorumuza bakacak olursak hücre zarının yapısında bulunan glikoproteinleri sentezleyen organeli sormuş arkadaşlar. Bakın glikozla proteinlerin birleştirilmesini, son şeklini almasını sağlayan organelimiz arkadaşlar Golgi aygıtıdır. Mitokondri oksijenli solunumu sağlar. Lizozom hücre içine alınan büyük besinlerin sindiriminden, hidrolizinden görevlidir, sorumludur. Peroksizom arkadaşlar H2O2 gibi hidrojen peroksit adını verdiğimiz zehirli bileşiği sahip olmuş olduğu katalaz enzimi ile suya ve oksijene dönüştüren, karaciğerde bol bulunan bir organeldir, tek zarlıdır arkadaşlar. Hayvan ve bitkilerde ortak olarak bunlar, hatta bazı mantar ve protistlerde da peroksizomu biz ne yaparız? Rastlayabiliriz. Sentrozom ise zarsız bir organeldir. İplikleri oluşturarak kromozomların kutuplara çekilmesini veya kardeşlerin kutuplara çekilmesini sağlar. Yani hücre bölünmesine görev alan bir organeldir arkadaşlar. Glikoprotein senteziyle yine herhangi bir ilgisi yoktur. Buna dolayı cevabımız denizli olarak bulunmuş olur. Dördüncü sorumuz aşağıda verilen hücrelerden hangisinde Golgi aygıtı bulunmaz diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi Golgi ökaryot olan tüm hücrelerde bulunur. Lakin karaciğerde, kalpte, midede, epitelde bakın salgılar vardır. Mutlaka Golgi aygıtı bulunmak durumunda. Fakat olgun al yuvarlar arkadaşlar çekirdeklerini ve organellerini kaybediyorlar olgunlaşma sürecinde. Sadece fermentasyon yaparak 4 ay kadar hayatlarını sürdürüp sonra ölüyorlar. Zaten yerine yenisi mutlaka ne yapılıyor? Daha sonrasında karaciğerde, dalakta, kemik iliğinde yapılmış oluyor arkadaşlar. Onun için olgun al yuvarlarda herhangi bir organel bulunmaz. Cevabımız Ceyhan olarak bunun istisna. Beşinci sorumuza bakacak olursak X, Y, Z organelleri ilgili açıklamalar verilmiştir. Hangi organel hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. X organelinin faaliyetiyle hücrede serbest amino asit miktarı azalıyorsa amino asitler kendi arasında birleşerek niye oluşturuyorlardı? Protein arkadaşlar. Proteini sentezleyen organelimiz bizim ribozom adını verdiğimiz tüm hücrelerde ortak olarak bulunan zarsız organel idi. Yani cevap ya B ya D olacak zaten. Y organeli enzimleri işler ve paketler. Paketleme servisi arkadaşlar Golgi aygıtıdır. Enzimleri işleyip son halini veren kimmiş? Golgi aygıtı. Z organeli ise ipliklerini oluşturur demiş. Bakın bu da sentrozomdur. İpliklerini oluşturarak hücre bölünmesine ne yapar arkadaşlar? Görev almış olur. Bitkilerde bulunmaz sentrozom, mantarlarda, hayvanlarda biz karşımıza sentrozom çıkıyor. Altıncı sorumuza bakacak olursak lizozom organelini aşağıdaki organel çiftlerinden hangisi oluşturabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ER adını verdiğimiz tek zarlı organelden biz Golgi aygıtının oluştuğunu, Golgi'den de bakın koful ve lizozomun oluştuğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bize lizozom organelinin oluşumunda görev alır demiş. ER ve Golgi ne yapıyor? Beraberce görev almış oluyor. Şu ikili arkadaşlar ne yapıyor? Kofulu ve lizozomu oluşturabiliyor. Evet, 7. sorumuza bakacak olursak bazı organellerin şekilleri verilmiştir. Buna göre X, Y, Z organelleri hangisi diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın şu X organelimiz içerisinde bir sürü enzim görüyorsunuz. Tek katlı zarla çevrili. Sindirimi, hücre içi sindirimi gerçekleştiren bu organelin ismi arkadaşlar içeriye alınan büyük besinleri sindiren lizozomdur. Hücre içi sindirimden sorumlu organel. Tabi enzimleri kendisi üretmiyor. Golgi aygıtı üretiyor. Başka mesele. Bu sadece depoluyor arkadaşlar. Y ise bakın endoplazmik retikulum, Golgi aygıtı, ribozom demiş. Bakın ribozom olamayacağı kesin bakın. Golgi aygıtı diyebiliriz. ER'ye de benziyor. Şu an dursun bakalım. Z'ye bakalım. Z arkadaşlar iki tane sentriolden oluşan sentrozomu ifade ediyor. Dolayısıyla bu bakın Golgi aygıtı diyebiliriz. Kopmuş parçasını, ER'den kopmuş parçayı ifade etmiş arkadaşlar. Cevap onun için Denizli olarak bulunmuş oldu. 8. sorumuza bakacak olursak lizozom organeli hangilerini gerçekleştirir diye sorulmuş arkadaşlar. Lizozom hücre içerisine alınan büyük besinlerin katı veya sıvı fark etmez. Bakın buradan koparak bu ne yapıyor? Besin kofulunu oluşturuyor arkadaşlar. Hemen lizozom geliyor, bakın şöyle yanaşıyor. İçindeki enzimleri buraya böyle akıtmaya başlıyor. İkisi beraber lizozomla beraber besin kofulu birleşince ismi ne oluyor? Sindirim kofulu olmuş oluyor. Yani bakın lizozom bile ne yapıyor? Koful oluşumunda görev yapmış oluyor arkadaşlar. O zaman lizozom organeli hangilerini gerçekleştirebilir? Hasar görmüş yapıları hücre içinde sindirir mi? Bakın sindirim yapıyor, evet. Sindirim enzimi üretir mi? Hayır. Lizozom sadece depoluyor demiştik. Golgi aygıtı üretiyor. Depolama işini yapıyor. Üretme işini yapmaz. Fagositozla alınan, yani katı şekilde içeriye alınan, bakın şu şekilde katı bir besin fagositozla alınır içeriye. Bunları sindirme görevini ne yapıyor? Besin kofulu oluşturarak, sindirim kofulu oluşturarak lizozom besin kofuluyla birleşerek arkadaşlar yerine getirmiş oluyor. Bundan dolayı cevabımız Denizli olarak bulunmuş olur. Dokuzuncu sorumuza bakacak olursak hayvansal bir dokuya ait hücrenin bir organelinin çalışmasına bağlı olarak durumları gözlenmiş. Buna göre verilen değişimleri meydana getiren organel ve gerçekleşen olayın adını sormuş arkadaşlar. Glikojen miktarında azalma meydana geliyor. Bakın ne olmuş? Glikojeni sindirmiş. Su miktarı da azalıyorsa bakın sindirimde biz hidroliz olayında su da harcarız. Evet, sindirime gidiyor bütün yollar. Ve bu esnada sindirim sonucunda su harcanacağı için, ortamda su azalacağı için ve monomer miktarı artacağı için bu da yoğunluğu artırır. Buna bağlı olarak ne yapar? Ozmotik basınçta artma meydana gelir. O zaman bu olay arkadaşlar bir sindirim, hücre içi sindirim olayıdır. Peki hücre içi sindirimi hangi organel sağlıyordu? Lizozom sağlıyordu ve bunu da hidroliz yaparak gerçekleştirmiş oluyor idi arkadaşlar.
Evet, 10. sorumuz. 10. sorumuz. Bir hayvan hücresinde hücre bölünmesi sırasında ipliklerini oluşturan organel hangisi diye sorulmuş arkadaşlar. Hayvanlarda hatta mantarlarda bölünme esnasında ipliklerini oluşturup kromozomların veya kardeş kromatitlerin kutuplara çekilmesini sağlayan bakın organelimiz arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz üzere bunlar sentrozomdur arkadaşlar. Sentrozom organeli ne yapar? Bu şekilde kromozomların veya kardeşlerin kutuplara çekilmesini sağlar. Cevabımız Bursa olarak bulunur. 11. sorumuza geldik. Canlılarda bulunan kofulları hangileri oluşturabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın şu hücrenin zarından içe doğru kopunca arkadaşlar oluşan kofulumuzun ismi neydi? Besin kofulu. Yine bakın ER'den, Golgi'den dedik koful ve lizozom oluşuyor. Zaten şöyle bakın düşündüğünüz zaman ER'nin ikinci çekirdek zarının ikinci zinciri de bakın ER'yi oluşturduğuna göre çekirdek zarından da bakın köken almış olabilir. Kofullarımız hücrenin zarından da bakın besin kofulu şu görüyorsunuz köken almış olabilir. Lizozomla birleşince bakın şu ikisi ne yapıyordu? Sindirim kofuluna dönüşüyordu. Golgi aygıtından da bakın ne yapabilir arkadaşlar? Köken alabilir görüyorsunuz. Bunların tamamından koful oluşabilir. 12. ve son sorumuza bakacak olursak arkadaşlar kofullar ökaryotlarda bulunan tek katlı zarla çevrili organellerdir. Buna göre 1, 2, 3 özellikleri verilen kofullar hangisine doğru olarak eşleştirilmiştir diye sorulmuş. Endositoz ile hücre zarından oluşan koful. Bakın endositoz ile hücre zarından oluşan koful besin kofuludur arkadaşlar. İçeri doğru alınan zarın kıvrılmasıyla oluşan koful besin kofuludur. Bitki hücrelerinde antosiyan depolayan kofulun adı ise merkezi kofuldur arkadaşlar. Bakın antokyan veya antosiyan denilen renk pigmentlerini bunlar ne yapıyorlar? Depoluyorlar. Amipte hücre içine giren fazla suyu atan koful ise tatlı suda yaşayan bu bir hücreli protist alemindeki canlılar arkadaşlar kasılıp gevşeyerek içlerindeki fazla suyu dışarıya pompalar. Bu sayede patlamaktan kurtulmuş ve ölmemiş olurlar. Tabi bunu yaparken mutlaka ATP enerjisi de harcarlar arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız Adana olarak bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, böylece testimizi bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde, konu anlatımlarımızda, soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.